Ben Ersoy Ulubey.
Kapının önünde abimin adamları var.
Biliyorum, öldürdüm.
Hırsız filansan söyle, para vereyim.
Çekil! Demek erkek olacaksın delikanlı. Ben seni aslında öldürmem ama babanı öldüreceğim. Sen babasız büyüyeceksin. İlla ki babana çekeceksin. 15-20 sene sonra karşıma dikileceksin. Babamı sen öldürdün. Ben de seni öldüreceğim diyeceksin. Ne gerek var?
Nerede lan korumalar?
Buradaydılar efendim.
Mamoş! Mamoş!